daha az seviyorum seni. Giderek daha az. Unutur gibi seviyorum. Azala azala. Aramızdaki uzaklığın karanlığında. Geceler kısalıp gündüzler uzuyor öyle olunca. Daha az seviyorum seni. Kendini leştiren bir yara gibi. Daha az ve zamanla. Sen geceyi tutuyorsun, ben nöbetini. Uzak dağ kışlalarında görmüyoruz birbirimizi. Usul usul sesiniyor kopmuş yollara. Işığı hafif, uykusu ağır koğuşlarda üzerini örtüyorum senin. Sevgilim, sevgilim. Yıldızları daha büyüktür bazı gecelerim nöbet kadar yalnızken öğreneceksin bunu da. Artık daha seviyorum seni. Unutur gibi, ölür gibi daha az. Yeniden ödetiyorum kendime onca aşkın öğretemediğini. Kolay değildi Yalnızca sevgilimi değil, evladımı da kaybettim ben. Kaç acı birden intihan etti beni. Bir tek gece vardır insanın hayatında, ömür boyu sürer nöbeti. Bu da öyleydi. İyi ol, sağ ol, uzak ol. Ama, ama bir daha görme.